Baba araba sürüyor.
Kaza yaparım. Yani başıma işi.
Evet. Baba ehliyet alacak. Baba çevir bu tarafa direksiyonu. Gidiyoruz nereye? Sarhoş gibi gidiyoruz.
Ne mi ki?
Ha buradan, ha bu yol var ya, ha buradan gideceksin.
Ha.
Ha, ona göre tut direksiyonu.
Ya bu tutma abi.
Ya Ahmet abi bırak orayı da. Ha böyle baba bu tarafa çevir. Benim ellerime bak, ellerim bu tarafa fazla çevirdin. Bak şimdi dur. Ben ayarlayacağım sana, dur şimdi.
Abi git deme bunu.
Ha böyle tut şimdi ha böyle ha. Şimdi öyle tut. Sade öyle tut. Tamam mı? Ben sana bu tarafa çevir dedim, bu tarafa çevir.
Ha, şimdi.
Öyle tut.
Gideceğim. Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş gideriz.
Yavaş.
Şimdi bu tarafa biraz çevir. Biraz. Az ha öyle o kadar. Tamam tamam fazla değil.
Ha.
Tamam ha.
Şimdi abi. Çekeyim abi ki.
Fazla değil. Şimdi bu tarafa azıcık çevir. Az. Tamam fazla değil. Bu tarafa biraz da. Ha şimdi böyle çevir biraz. Ha böyle tut şimdi.
Ha.
Az bu tarafa. Tamam bak ne güzel gidiyoruz.
Oh be.
Baba sen işi biliyorsun ya.
Geçelim abi karşıya gel. Gelecek ama.
Aha.
Benim arabasını kaza yapmıyor.
Ha böyle çevir bu tarafa şimdi.
Ama kadar
Çevir, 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 çevir. Çevir, çevir.
Aşağı vurma gel boku yakıp.
Yok tamam şimdi döndür bu tarafa, bu tarafa.
Aa!
Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Ha.
Abi işi yapanasını.
He?
Onu bana. Taşı bana, bana.
Ne? Tamam taşı kolla.
Taşı bilmiyorsun. Kaç kere yapabiliyor?
Abi tarafa çevir.
Onunla gelip sana gel yapılacak.
Bak vur bana.
Ha böyle tut onu şimdi ha.
Bana dayak vuracaksın.
Ha böyle.
Bana. Ama sen beni seviydin.
Ama buraya kaza yapacağım.
Azıcık bu tarafa baba, az. Tamam.
Ha, şimdi yapacağım sana.
Ha böyle tut şimdi.
Geçelim avlu. Vereyim sana arabayı.
Tamam buraya gidelim de ondan sonra yavaş yavaş gideriz sen.
Onu sana vereyim sana. Bir de geçelim abi.
Bak öğrendin de.
Ee, senin araban ne sürüyor?
Ee.
O çıktı mı?
Yok onun boyası daha bitmedi de yaparlar onu.
Yeni, yeni acı,
Çıktı mı her gün ben sana sürdüreceğim arabayı.
yeni mi acı böyle değilsin de?
Yeni yeni olacak da kırmızı.
Ha, ben gördüm onu şeyde. Nerede gördüm onu meydanda.
Meydanda da.
Ha, senin arabana.
Ee.
Ya gideyim bu çünkü. Ya bak şunun abinin arabası.
Oh.
Aynen abi.
He mi?
Boyanmış.
Ne, ne renk?
Kırmızı.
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 Aa.
Yani o şey seveyim yani.
Seviyorsun.
Çok severim araba. Askerli araba.
Arabayı çok seviyor ya.
Ben ama kafaya olsa süreceğim.
Şimdi abine geçelim de benim sana. Toprakçıyım, yavaş yavaş. Tabii ki geçelim. Şöyle karşıya. Ya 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 ya.
Aldın.
Yaşa vurma.
Taşa vurmayacağız. Dur ona yol verelim.
Aa, aa.
Çevir. Ha. Ee.
İyi bu bu. Öyle bir çepten alacağım bana.
Kepçe mi? Ne yapacağız kepçeyi?
Yok. Amcan kişi de ya çok.
Gidiyorsun daha yavaş yavaş gidiyorsun. Baba araba sürüyor.
Yaşa vurması da.
Yok taşa vurmazsın.
Ahmet abi sen yaptığın araba var ya.
<laughs> Ne var arabada?
Ancak boklu olur. Ama git bir de.
Git bir yarın yaptıracağım onu baba.
Böyle o zaman.
Kırmızıya boyatacağım. Sen kırmızıyı seviyorsun ya.
Onu demiri yapıyorum sana vereceğim.
Gidiyor daha yavaş yavaş gidiyor baba.
Acı yapla yürü yapacak değil mi?
Çal oraya korna, çal oraya korna, abuna.
Korna çal, korna.
Çal. El salla, el salla.
Acı açalım.
Çal korna.
Aa, şey geçtik karşıya.
Geçtik karşıya.
Dedim ki benim sana da yarsın. Onun gibi. Aşkım çocuğum. Aşkımı bilemezsin.
Aha şarkı da söylüyor.
Bilemezsin. Oo.
Ben bu arada şarkı söyleyecek bu. Işığı tanımay şarkı söyleyip duvarım.
Aşkımı sen.
Hangi şarkıyı
<laughs> Tuvalette.
Benim tuvalette işi için.
ne söyledin?
Tuvalette şarkı söyledi.
Baba ne söyledin?
Neydi o?
Hangi şarkı? Söyle bakayım.
Ne kadar sen söylüyordun şarkının adı neydi?
Neydi onun adı?
Genelde bunu dememene.
He.
Koynunda memeler.
Yıkanacak.
Peki olacak. Söyle bakayım.
Yıkılmadı hayatta ceplerin başı.
Aha. Söyle.
Aa, ana babam vardı. Benim evine vardı. Şişim sürekli.
<laughs>
Allah belanı versin.
E Ayşe ne oldu?
Ayşe boşalttı beni.
Boşadı seni.
Ee,
Ayşe boşadı. Hani evlenecektin?
ne haber?
Almadı seni.
Ama benim
Baba arabaları kontrol
Gidip Hamsiköy'den kaçıralım bunu baba.
kaçıracağını kaçırıyor bunu.
kontrol ederek yola gidiyoruz. Öyle çevir.
O sana geç gibi ben bunu sana sen yağ ki.
Tabii.
Bir de geçelim abi.
Evet.
Ya onu uğraşmayalım yani.
Ha buradan mıydı?
Abi soldan herhalde.
Ne diyor abi kişi?
Soldan ama. Soldan.
Onda bir araba daha var. Onu çıkaralım.
Sağını solunu.
Yavaş yavaş.
Değil mi?
Oh, oh. Abi değişti.
Değiştireceğim.
Değişti mi?
Baş, başka alacağım, başka.
Ne kadar kime geldi? Yeni bir diye var, yeni.
Yeni alacağım, doğru.
Yani bunu yapacak bak bize bir arabanın keyfin olacak.
Tabii.
Ah! Şey! Yubo, Yubo var ya, arabayı şekerleşin.
He. He mi?
Annemin var ya annemin.
He mememiz.
Onu şekerleşin.
He mi?
Başka araba alacağım.
Ee.
Üf.
İstanbul'dan alacağım. İstanbul'dan ancak gidelim.
Baba kurban mı olacak?
Bakalım bir arabada. Aa çarşamba gel. Gökhan gel geri. Askere gel.
Kim?
Bizim Gökhan ha.
Ee.
Hangi?
Gökhan'ı var ya Gökhan.
Ee.
Gelsin gibi benim dayım. Gökhan benim amcam.
Ee.
O gelecek o da böyle. Gel gelecek bize.
Olsun.
Ama gelmiş böyle gelme gelme bak.
La çevir bu tarafa düşeceğiz avruya.
Ben kalk kalkacağım. Hiç oynamam.
Attan düştü ya.
Ne düşmüş?
Ben ne güzel söyledim.
Ya onu arkadan.